Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde sizler için 4+1 tam müstakil alt katta dinleme odası tercih edilen villalarından bir tanesindeyiz. Şu an Altınkum Mahallesi'nde denize sadece 450 metrelik mesafedeyiz. Şu an görüntüyü de göreceksiniz. Altınkum Tuztaş tarafındaki büyük otelin görüntülerini kamera arkadaşımız göstersin. Hemen onun önü zaten Altınkum denizi olduğu için rahatlıkla denize yürüyüp gidip gelebileceksiniz. Altınkum plajına sadece 450 metrelik mesafede. Yani 450 adım sonra Altınkum plajına yetişeceksiniz. Kampanya bir villadır. Bölgesinin en uygun villalarından bir tanesi. Şu an satışta tam müstakil bir villa alanı. Satış fiyatımız 410 bin euro, 410 bin euro ve pazarlığımız mevcut. Şu anki Türk parasına hitap ettiğinde 14 milyon 950 bin liralık bir Türk parasına hitap ediyor bu villamız. Pazarlığımız var mı? Var. Tam müstakil, şu an giriş yaptık. Araç otopark bölümümüz var. Müstakil havuzumuz mevcut. Alt katta bir de dinleme odamız var. Villamız gayet güzel. Keyifli bir villa, geniş bir villa. Tercih etmeniz gereken villalardan bir tanesi. Zaten arkamızda ve önümüzde inşaatlar yapacak. O fiyatlar ortaya çıktığında emin olun bu villanın ne kadar uygun olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Burada arsa payı çok yüksek maliyet ve arsa bulmak gayet zor burada. Mümkün değil artık neredeyse Altınkum Mahallesi'nde bir arsa bulmak çok zorlaştı arkadaşlar. Ona göre yani hesabınızı kitabınızı yapın. Bu villa maliyetine satılık diyebiliriz Altınkum Mahallesi için. Giriş yaptık değil mi? Ön tarafındaki bahçemizin büyüklüğü çok iyi bence. Verandalı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Önünde de gayet güzel büyük bir havuz alanı inşa edilmiş. Buraların üzerine çimçitlerle yükselttiğinizde mahremiyet açısından çok güzel bir villa haline dönüşecektir. Yan villası satıldı. Şu an oturan kişi oturuyor. Burası da mal sahibi aldı. Tekrardan satmak istiyor. Çok gelmediğinden dolayı Didim'e yazlık kullanmayacağı için satmak istediğinden için satışa çıkardı. Otoparktan girdik. Havuzumuz sol tarafta. Önümüzdeki veranda alanımızın güzelliği yeter. Böyle bahçe alanımızın görüntüsü burada da mevcut. Dilerseniz burayı görüntüsünü alalım. Ondan sonra burayı da gösterelim. İçeriye doğru geçelim. Çünkü arkamıza ve önümüze inşaat operatörleri çalıştığı için ondan dolayı kepçe vidatörleri çalıştığı için çok ses çıkıyor. Onların sesini duymamak için içeride şey yapacağız. Bunu arada konuşurken drone görüntülerimizde göreceksiniz. Denize yakınlığında ne kadar net olduğunu anlayabileceksiniz. Drone görüntülerimizi rahatlıkla içerisinde anladığınızda lokasyon olarak nerede olduğumuzu göreceksiniz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. 4+1 villa alanı, alt katta dinleme odası mevcut. Drone görüntülerimizi gördüğünüzde denize yürüme mesafesinden yani 450 adım sonra denize ulaşacaksınız. Denize ulaştığınızda ise rahatlıkla geri gelebileceksiniz. Yani şu olay havlunu al denize git gel olayı. Toprak alanlarımızın görüntüsünü göreceksiniz. Şöyle yavaş yavaş iç kısmına doğru geçelim. Hemen villamızın tanıtımını bugün biraz hızlı tutacağız. İşlerimiz olduğundan dolayı, ondan dolayı bugünkü villamız biraz da uygun olduğu için çekmek istedik. Şimdi burada gördüğünüz değil mi böyle toprak alan, isterseniz yeşillendirin, isterseniz ağaçlandırmasını yapın. O size kalmış göre bir durum. Buradan böyle çelik kapıdan içeri girdik arkadaşlar. İçeri girdiğimizde otomatik panjur sistemlerimiz mevcut.
Ondan sonra doğalgaz tesisatı çekilmiş. Şöyle tuşuna bastığımızda otomatik panjurlarımız rahatlıkla kapanıyor. Açık mutfak salondan oluşuyor. Çok güzel bir mutfağımız var. Ve ünitemiz yapılmış. Aydınlatma sistemi spot aydınlatma, sade beyaz renk tonlarına kaçılmış. Görüntü olarak da güzel, bence yakışmış bir villa içerisine. 60'a 120 seramikle. Şöyle salonumuzun büyüklüğü güzel. Bir oturma grubu yerleştirelim. Mutfağımızın da görüntülerini alalım değil mi? Şimdi geldik böyle mutfağımıza doğru. Ada tezgahı olan sade renk tonlarına kaçılmış. Bence görüntüsü de olsun, kullanışlı da olsun açısından gayet keyifli bir mutfak olacaktır sizler için. Buzdolabınız, fırınınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz, bulaşık makinesi yeriniz hazır. Böyle lavabo üzerinde de bir penceremiz mevcut. Ada tezgahında da böyle bar sandalyelerini attınız mı rahatlıkla aparatiflerinizi atıştırabilirsiniz. Burada giriş yaptığımızda burayı vestiyer olarak kullanacaksınız. Onun dışında burada alt katta dinleme odamız var. Bir onun görüntülerini alalım isterseniz. Hızlı hızlı tanıtıyoruz. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Buraya yatağınızı yerleştirirsiniz. Karşıya gardırobunuzu alırsınız rahatlıkla. Bu biraz daha yaşlı bir çiftseniz ya da aile nüfus bireylerinizde yukarı çıkmakta zorlanan birileri varsa alttaki oda sizler için büyük bir avantaj ve ayrıcalıktır arkadaşlar. Şimdi böyle burada alt katta ne var? Oda olduğundan dolayı bir banyo alanımız mevcut, duşakabinde yapılmış. Lavabonuz, klozetiniz, bir de havalandırma penceremiz var. Gayet güzel bence, olması gereken bir alan olduğunu düşünüyoruz. Satış fiyatımız neydi? 410.000 euro. Pazarlığımız mevcut. Burada da böyle kullanabileceğiniz, şöyle görün, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, bence bu merdiven tarafındaki boşluk dolaplarla gayet kullanışlı bir hale gelmiş. Korkuluğu var. Merdiven genişliklerimiz gayet ideal büyüklükte. Üst katta 3 odamız bulunuyor. Bir de genel banyomuz bulunacak arkadaşlar. Lake kapılar kullanılmış. Gayet güzel, geniş bir villaya alanını bugün beraber geziyoruz. Altınkum Mahallesi'nde sizler için fırsat niteliğindedir. Nedeni şu ki gayet bence fiyat açısından çok iyi bir fiyattan şu an satışta pazarlığımız da var. Şimdi genel banyomuzda duşakabin alanımız burası. Klozet görüntülerimizi gördük. Havalandırma penceremiz var. Gayet güzel ve geniş değil mi arkadaşlar? Gayet bence bir genel banyo açısından gayet büyük. 60'a 120 seramikli lavabo bölümünüz. Burada sizin termisyon yerlerinizin giderleri burada hazır. Havlunuz burada, çamaşır ve kurutma makinenizi yine indirebileceğiniz alanınız mevcut. Burada ilk oda alanımızın görüntülerini alalım yine. Şurada çift kişilik bir yatak yerleştirirsiniz. Kapının oraya bir gardırobunuzu aldınız mı ister çocuk odası olarak ister misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Spot aydınlatmalı 60'a 120 seramik ve kepenk sistemimiz bulunuyor, panjur sistemimiz. Satış fiyatımız neydi? 410.000 euro. Pazarlığımız mevcut. Altınkum Mahallesi'nde fırsat niteliğinde denize 450 adımlık mesafedeyiz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde 60'a 120 seramikli spot aydınlatmalarımız var. Klima çıkışlarımız mevcut. Yatak başı aydınlatmalarımız var. Buradan da balkona çıkışımız var. Biz diğer odadan çıkışımızı yapalım. Oradan da balkon görüntülerimizi vereceğiz. Tam müstakil bir villa, otoparklı, müstakil havuzu, tam müstakil bir villa alanı burası.
Bu da bizim son odamız. Yani dördüncü odamız. 60 20 seramikli ve odamızın genişliğini alalım. Bugün bile hızlı tuttuk. Kusura bakmayın, tekrardan belirtelim bunu. Şimdi odamızın görüntüsü buydu. Geldik balkon görüntülerimizi almaya. Şurada cam balkon korkuluğu yapılmış. Alüminyum korkuluklar da desteklenmiş. Gayet uzunlamasına büyük bir balkonunuz tam ön taraftaki havuz alanınıza bakıyor. Denize 450 metrelik mesafedeydik. Maliyetine diyemeyelim de gayet uygun fiyata satışta olan bu villamızı yerinde görmek isterseniz üstteki iletişim numarasına bize iletişime geçmeniz yeterlidir. Şimdiden alırsın hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.